Şah-ı Nakşibend, Nakşibendi tarikatının kurucusu ve büyük bir İslam alimi ve velisidir. İsmi Muhammed bin Muhammed olup soyu Peygamber Efendimiz'e ulaşır. Buhar'a yakın bir köy olan Kasr-ı Arifan'da doğmuş ve vefat etmiştir. Allah'ın sevgisini kalplere nakşettiği için Nakşibend lakabıyla anılmıştır. Nakşibend Hazretleri, çocukluk günlerinden itibaren Baba Semmasi ve Emir Kulal gibi büyük zatların manevi terbiyesi altında yetişmiştir. Ayrıca üveysi olarak Abdülhalik Gucduvani ve Hakim Tirmizi'nin ruhaniyetinden de feyz almıştır. Cehri zikirden hafi zikre yönelmiş ve tasavvuf yolunda yüksek derecelere ulaşmıştır. Nakşibend Hazretleri, dinin emir ve yasaklarına sıkı sıkıya bağlı olmuş, ruhsatlara ilgi göstermemiş, azimetlere sadık kalmış, Peygamber Efendimiz ve ashabının yolundan gitmiştir. Kendisine intisap eden müridlerine de bu esasları öğretmiş ve onları hakikate ulaştırmıştır.